Başladı.
Hepinize merhaba çocuklar. Bugün babamla salıncakta salınacağız. Babam kamerayı tutuyor. Babacığım birazcık daha hızlı yapabilir misin? Ayağa kalkacağım gençler. Şöyle. Şurada uşak. Anam. Anam anam. Düşüyordum. Gençler düşüyordum. Dikkat et. Düşüyor. Gençler. Böyle mi daha iyi sence gençler, böyle mi? Oy. Neyse böyle daha iyi. Gençler şu, şu anda hiç kimse yok parkta. O yüzden yani babamla birazcık e, e, şey yapıyorduk. E, şarkı, şarkı dinliyorduk. Sonra babam beni çekti. Sonra işte sonra ben ben video sandım çekiyordu beni. Ben video çalmıştım. O yüzden yani şu anda karanlık, göster baba. Göstersene. Bakın. Güneşli gözüküyor ama burada karanlık. Bakın. Karanlık bizde şu anda. Siz öyle görebiliyorsunuz. Ayı göster baba. Ay nerede? Orada değil ki ay. Birazcık daha döndü şöyle. Bak ay. Görüyorsunuz gençler. Öyle. Gece o yüzden yani elim dondu. Cebime koyayım. Gençler siz de hasta olabilirsiniz. Dikkat edin. Korona var. Dikkat edin. Yabancı kişiye yaklaşmayın. Bye. Yabancı kişiye de bir şey demeyin, konuşmayın. Ve şu anda parktayız babacığım. Ben oynamak istiyorum biraz.